Merhaba, bu videomuzda sizlere Google Form oluşturmayı ve ilgili şablonları kullanmayı göstermeye çalışacağım. Öncelikle ben şu an ekranımda Google Drive'ımı açmış bulunuyorum. Peki nasıl açıyorum? Google hesabıma giriş yaptıktan sonra buradaki dokuz noktaya tıklayarak Drive'ıma erişim sağlayabilirim. Bu Google Drive'a erişim sağladıktan sonra Google Form oluşturma işlemi aslında oldukça basit. Buradan yeni butonuna tıklayarak Google Formlara tıkladığımda bana boş bir Google Form oluşturacaktır. Yine aynı şekilde sağ tıklayarak Drive'ıma, Google Formlara tıklayarak boş bir form veya şablondan seçeneğine tıklayarak da şablondan Google Formlara erişim sağlayabilirim. Bu şablonları daha detaylı görüntüleyebilmek için şöyle ben bir tıklıyorum öncelikle. Şablon galerisi, galerisine beni yönlendirmiş oluyor. Buradan e, istediğim bir Google Formu seçebiliyorum. Buraya erişmenin bir farklı yöntemi daha var. Onun için yine e, Google'a giriş yaptıktan sonra Google hesabınıza yine dokuz noktaya tıklıyorum. Buradan diğer Google ürünlerine tıklamam gerekiyor. Bu işlemi yaptıktan sonra Google'un bana sunduğu e, Gmail hesabıyla beraber ürünleri görebilirim. Burada aslında pek çok ürün var. Yani kullanabildiğiniz, aslında bilmediğimiz ve burada bizim erişimimize açık olarak ücretsiz sunmuş olduğu pek çok ürünü göreceksiniz. Burada herkes için yazılı ibareye geldiğimde artık buradaki ürünleri e, kullanabilirim demek. Bunlardan istediğime tıklayıp açıp kullanabiliyorum. Bizim şu an e, önceliğimiz Google Formlar olduğu için Google Form'a tıklayıp aslında az önceki ekranın olduğu bölüme geliyorum. Burada tabii kişisel ve iş olarak seçmemi istiyor. Ben şu an kişisel olarak tıklıyorum Google Formlara ve Google Form ekranına gelmiş bulunuyorum. Aslında Google Form'la ilgili asıl ana ekranımız burası. Yine Drive'dan da Google Formlara erişebiliyorsunuz. Yine bu bölümden de görüntüleyebilirsiniz. Burada dikkat ederseniz aynı şablonlar, hatta şablon galerisini şöyle açtığım zaman aynı bölümde olduğumu göreceksiniz. İster Drive'ınızdan, isterseniz de buradaki dokuz noktadan sağ köşede bulunan, şuradan göstereyim, dokuz noktadan alttaki diğer ürünler sekmesinden buraya erişim sağlayabilirsiniz. Peki Google bize şablon olarak neler sunuyor? Boş bir form oluşturabilirsiniz. Veya iletişim bilgileri toplamak istiyorsanız hazır bir e, burada Google Form şablonu var. Hemen onu seçebilirsiniz. Yine e, bir e, zamanla ilgili bir zaman bul gibi bir seçenek var. İşte bir C V toplama formu var. İşte parti davetiyesi var. Tişört istek formu var. Başka etkinlik kayıt formu var. Geri bildirim formu var. Bakın burada hazırlanmış. Sipariş talebi formu var. Mesela ben bunu özellikle incelemek istiyorum şu an.
E, sipariş talebi formuna hemen girelim. Demiş ki üstte bir tane resim koymuş. Gayet de güzel görünüyor. E, sipariş talebi, bu sipariş doldurmanız ardından işte numaralı telefon veya işte mail adresinden bize ulaşın demiş. Yeni müşteriyim, mevcut müşteriyim. İşte sipariş etmek istediğiniz ürün, rengi, ürün adı, adınız, soyadınız, telefon numaranız, işte tercih edilen iletişim yöntemi. Bakın mesela bu önemli bir seçenek. İnsanlar kimisi telefon ile iletişim kurmak istemiyor. Postayı seçebiliyor. Siz de buradan bunu insanlardan toplayabilirsiniz bu bilgileri buradaki sipariş talep formuyla. Başka bir forma bakalım. Mesela iş başvuru formu oluşturmak istiyorsunuz. İşte müşteri geri bildirim formu, işte etkinlik geri bildirimi açalım biz, fark etmiyor. Etkinlik geri bildirim formu hazırlamak istiyorsunuz. Bir etkinlik yaptınız, etkinliğin sonunda insanlardan geri bildirim toplayacaksınız. İşte e, ne kadar memnun kaldınız bir ile beş arasında. İşte etkinlik sizin açınızdan uygun muydu? Kısa yanıtlar. Bu matris, soru matrisi. Bunu da e, göreceğiz hazırlamayı nasıl olduğunu. İşte konaklama bir ile beş arasında veya alakalı değildi. İşte lojistikten ne kadar memnun kaldınız? İşte hiç memnun kalmadım, beş memnun kaldım. Burada bir sürü e, soruyu bir arada toplayıp tek seferde e, sizin bu bilgileri insanlardan toplamanızı istiyor. İşte kısa yanıt, yine burada da bakın e, yine bir matris var. Oturumlar gibi e, etkinliklerin yer aldığı bir form aslında. Buradan da benzer formlar oluşturabilirsiniz. Dilerseniz biz hızlıca kendi formumuzu oluşturalım. Google Drive'a geldiğimde, bakın geri geldiğimde az önce oluşturduğum iki formu görebilirim. Yani ben aslında geri geldim ama iki tane formu da tıklayıp oluşturmuş oldum. Hemen sağ tıklayıp Google Formlar deyip yeni bir form oluşturuyorum. Google formunuzu oluşturduğunuz zaman karşınıza bu şekilde boş bir ekran çıkıyor. Buraya formunuza isim verebilirsiniz. Mesela biz eğitim formu olarak hemen isimlendirelim. Burada iki sekme var. Biri sorular, biri yanıtlar. Sorular kısmına sizin yazmak istediğiniz formla ilgili sorular olacak. Yanıtlar kısmında da bunları cevaplayanların o sorulara ne yanıtlar verdiğini görebileceğiz. Burada soru tiplerine ben değinmek istiyorum. Pek çok soru tipi var aslında burada kullanabildiğimiz. Burada kısa yanıt sorular, işte onay kutuları, açılır menüler, dosya yükleme, doğrusal ölçek, az önce gördüğümüz çoktan seçmeli tablosu veya onay kutusu, tarih, saat gibi soru tipleri var. Bunların hepsini de tek tek göreceğiz. Bir Google formu oluşturmak bu şekilde. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.